Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, iyilik kavramı. İyilik kavramı, insanlığın temel değeri. İyilik, insanlık tarihinin en temel değerlerinden biridir. Toplumların varoluşunu şekillendiren ve insan ilişkilerinin temelini oluşturan bu kavram, insani doğanın derinliklerine kök salmıştır. Ancak, iyilik sadece basit bir eylem değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir tutum ve bir değerler dizisinin ifadesidir. İyiliğin tanımı ve içeriği. İyilik, başkalarına yardım etme, sevgi, hoşgörü, cömertlik, anlayış ve saygı gibi değerleri içeren kapsamlı bir kavramdır. İyilik, bireyin kendisini başkalarının yerine koyarak onlara yardım etmesini, onların acılarına ortak olmasını ve onların refahını artırmayı içerir. Bununla birlikte, iyilik sadece dışsal eylemlerle sınırlı değildir, aynı zamanda içsel bir duruş ve niyetin ifadesidir. İyilik, başkalarına karşı samimi bir ilgi ve şefkatle davranmayı ve insanlığın ortak refahını teşvik etmeyi gerektirir. İyiliğin önemi ve etkisi. İyilik, toplumların ve bireylerin refahı için hayati bir öneme sahiptir. İyi niyetli eylemler ve davranışlar, insan ilişkilerini güçlendirir, toplumsal dayanışmayı artırır ve dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirir. İyilik, insanların mutluluğunu ve iç huzurunu artırırken, aynı zamanda dünya üzerinde olumlu bir etki yaratır. Bir kişi iyilik yaptığında, sadece yardım ettiği kişiye değil, aynı zamanda etrafındaki insanlara ve hatta gelecek nesillere de pozitif bir miras bırakır. İyiliğin zorlukları ve engelleri. İyilik yapmak, bazen zorlu bir süreç olabilir. İyilik yapmanın önünde engel olarak karşımıza çıkan birçok faktör vardır. Bunlar arasında kişisel çıkarlar, zaman kısıtlamaları, toplumsal baskılar ve kendi içsel zorluklarımızın üstesinden gelme gibi faktörler yer alır. Ancak, iyiliğin zorluklarına rağmen, insanlar genellikle içlerindeki doğal eğilimle, başkalarına yardım etmek ve iyilik yapmak isteğiyle hareket ederler. İyiliğin teşviki ve yayılması. İyiliği teşvik etmek ve yaymak, her bireyin sorumluluğundadır. Küçük günlük eylemlerden başlayarak, toplumsal hizmet projelerine katılmaya kadar birçok farklı şekilde iyilik yapılabilir. İyilik, bulaşıcı bir niteliğe sahiptir. Bir kişi iyilik yaptığında, etrafındakileri de iyiliğe teşvik eder. Bu nedenle, iyilik yapmanın ve iyiliği yaymanın gücünü küçümsememeli ve bu değerleri yaşamımızın merkezine koymalıyız.
Sonuç olarak, iyilik, insanlığın en değerli hazinelerinden biridir. Başkalarına yardım etme, sevgi ve hoşgörü gibi değerlerle dolu olan iyilik kavramı, insan ilişkilerini güçlendirir, toplumsal dayanışmayı artırır ve dünya üzerinde olumlu bir etki yaratır. İyilik yapmak, sadece bireylerin mutluluğunu artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha adil, daha empatik ve daha sevgi dolu bir dünya inşa etmemize yardımcı olur. Bu nedenle, her birimizin gücü yettiğince iyilik yapma ve iyiliği yayma sorumluluğunu üstlenmemiz önemlidir. Umarım videomuz beğeninizi kazanmıştır. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.